Merhaba sevgili arkadaşlar. Vatandaşlık soru çözümüne hoş geldiniz. Sevgili hocalarım. Bugün yine size hazırladığım sorularla devam edeceğim arkadaşlar. Vatandaşlıktan biliyorsunuz konuların yanında soru çözümleri çok önemli. Soru çözdüğünüz zaman öğrendiğiniz bilgiler de ne yapacak? Daha kalıcı hale gelecek. Evet, nasılsınız arkadaşlar görüşmeyeli? İyi misiniz? Evet arkadaşlar, canım öğrencilerim. Evet, iyi öğrencilerim. Peki, şimdi arkadaşlar 10 tane soru hazırladım size her hafta. Böyle çıkmasını düşündüm. Önemli gördüğüm yerlerden sorular hazırlayacağım arkadaşlar. Bunları da beraber çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayayım. Hiç laf uzatmayayım. İlk sorumuz şu. Türk Medeni Kanunu'na göre kişilik nasıl başlar diyor. Medeni Kanunu'na göre kişiliğimiz nasıl başlar? Evet. A. Sağ ve tam doğumda. B. Ayırt etme gücünün kazanılmasıyla. C. 7 yaşına girmekle. D. Reşit olmakla. E. Evlenmekle. Bu mesela çıkmış bir sınav sorusudur. Hani birebir aynısı değil ama arkadaşlar KPSS'de sorulan bir soru. Şimdi sorularda gelirse sevgili hocalarım, Medeni Kanun'a göre kişiliğimiz nasıl başlar? Yani bu sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Cevap Adana olacak. Cevabımız ne? Adana. Kişilik sağ ve tam doğumla başlar. Yani sağ doğum, evet cevabımız ne? Adana. Güzel, gayet güzel. Arkadaşlar bak, sağ doğum o doğan bebeğin bir saniye dahi nefes almasıdır. Tam doğum dediği nedir arkadaşlar? Bebeğin ana rahminden ayrılmasına ne denir? Tam doğum denir. Bebeğin ana rahminden ayrılması tam doğumdur. Nefes almasına da sağ doğum adını veriyorum. Evet. Şimdi diğer soruyla devam ediyorum. Evet, göreyim sizi arkadaşlar. Diğer sorumuz ne? Hakların kullanılması, borçların yerine getirilmesinde geçerli olan ana ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Objektif iyi niyet. B. Meşru müdafaa. C. Cebri icra. D. İptal. E. Tüzel kişi. Tekrar ediyorum. Hakların kullanılması ve borçların yerine getirilmesinde geçerli olan ana ilkem nedir? Evet, cevapları bekliyorum. Sonra hadi yazın bana. Cevaplardan sonra anlatacağım. Evet arkadaşlar. Göreyim size. Yani aslında cevap ben buradayım diye bas bas bağırıyor da. Diyor ki ne diyor? Hakların kullanılması, borçların yerine getirilmesinde geçerli olan ana ilke. Hakların kullanılması, borçların yerine getirilmesi. Evet Nezire hocam, Sevahat hocam, Adana. Evet, diğer arkadaşlar.
Mehmet Hocam, evet. Cevap ne olacak? Adana olacak arkadaşlar. Ne olacak? Objektif iyi niyet. Objektif iyi niyetin diğer adı neydi? Dürüstlüktür arkadaşlar. Objektif iyi niyetin diğer adı neymiş? Dürüstlük. Peki, şimdi sorularda gelirse bak karıştırmayın. Hakkın kazanılmasında bunu bilecek bir öğrenci. Hakkın kazanılması, hakkın kullanılması. Hakkı kazanırken ne? İyi niyet. Hakkı kullanırken ne? Objektif iyi niyet arkadaşlar. Diğer adı dürüstlüktür. Hakkın kazanılmasında iyi niyet ama kullanılmasında dürüstlük. Dürüstlüğün diğer adı da objektif iyi niyet. Mesela arkadaşlar şu benim telefonum. Şimdi ben bu telefonumu satın aldım. Ama ben bunun çalıntı olduğunu bilmeden aldım. Yani bunu alırken, kazanırken, hakkı alırken, kazanırken neyimi kullanıyorum? İyi niyetimi ne yapıyorum? Kullanıyorum. Evet, bu sorumuzun cevabı Adana olacak. Hakların kullanılması, borçların yerine getirilmesinde geçerli ilke objektif iyi niyet, diğer adıyla nedir? Dürüstlüktür sevgili arkadaşlar. Evet. Diğer soruma geçtim sevgili hocalarım. Diğer soru da şu. Aşağıdakilerden hangisinde örf adet hukuku kuralı uygulanmaz? Örf adet hukuk kuralı uygulanmaz. Hangisinde? A. Ceza hukukunda, B. Ticaret hukukunda, C. Medeni hukukta, D. Borçlar hukukunda, E. Aile hukukunda. Hangisinde örf adet yoktur? Evet, cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Mehmet hocam, Sebahat, Nezire, Hülya hocam, Gülşah hocam. Evet. Gülşah hocam. Güzel. Güzel. Evet. Aferin benim öğrencilerime. Arkadaşlar örf adet hukuk kuralı çok güzel sevgili hocalarım. Kübra Nur hocam. Güzel. Ne olacak? Cevabım ne olacak? Cevabım Adana olacak arkadaşlar. Hangisinde örf adet kuralı uygulanmaz? Ceza hukukunda örf adet hukuku ne yapılmaz? Uygulanmaz. Peki arkadaşlar yazın bana. İdare hukukunda, idare hukukunun kaynakları arasında yine örf adet var mıdır? Bana söyle. İdare hukukunda örf adet var mıdır? İdare hukukunun kaynakları arasında örf adet hukuku var mıdır? Örf adet kuralları etkili midir? Sizce soruyorum size. Evet arkadaşlar. Cevapları bekliyorum.
İdare hukukunda örf adet idare hukukunun kaynaklarında vardır. Bir düşün bakalım. Örf adet ceza hukukunda asla kullanılmaz. Ceza hukukunda örf adetten yararlanılmaz. İdare hukukunun kaynakları arasında örf adet nedir? Yoktur arkadaşlar. Yok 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 hiç. Nerede var? İdare hukukunun kaynakları arasında örf adetten ne yapılmaz? Yararlanılmaz. İdare hukuku hani en son anlatmıştım ya. Evet. İdare hukukunda ne olmaz? Örf adet idare hukukunun kaynakları olarak alınmaz. Benim öğrencim şunu bilecek. Suç ve cezalar, ceza hukuku için söylüyorum. Suç ve cezalar sadece ve sadece kanunla konulur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer kanunla konuluyorsa o zaman ceza hukuku örf adete dayanmaz. Ama hocam örf adetten yararlanılmıyor. Yararlanılsa bile o yazılı hale geldiği için artık o kanunlaşılıyor, yazılı hale geliyor. Demek ki ceza hukukunda örf adetten yararlanmıyor. İdare hukukunun kaynakları arasında da yine örf adet hukuk kuralı, örf adet kuralı nedir? Yoktur arkadaşlar. Peki diğer soruya geçtim sevgili hocalarım. Hangisinde, diğer soru şu. Bir somut olaya uygulanacak yazılı ya da yazılı olmayan bir hukuk kuralının bulunmaması durumuna ne ad verilir? Yazılı ya da yazılı olmayan bir hukuk kuralının bulunmaması durumuna ne ad verilir? A. Hukuk boşluğu, B. Kural içi boşluk, C. Örtülü boşluk, D. Kanun boşluğu, E. Açık boşluk. Aha yazıyorum buraya, Filiz Hoca dedi dersiniz. Bununla ilgili çok fazla soru var. Dikkat edin. Diyor ki yazılı ya da yazılı olmayan, somut olaya uygulanacak yazılı ya da yazısız kuralların bulunmaması durumuna ne ad verilir diyor. Hukuk boşluğu mu, kural içi boşluk mu diyor, örtülü boşluk mu, kanun boşluğu mu, açık boşluk mu diyor. Evet. Güzel. Oo. Aferin benim öğrencilerime. Cevabım nedir? Bunun cevabını söyleyeyim. Cevap Adana. Hukuk boşluğu olacak. Bak hukuk boşluğunu mu soruyor kardeşim? Hukuk boşluğu şu. Yazılı ya da yazılı olmayan, yazılı yazısız kurallar somut olaya uygulanacak bir hükümde yoksa eğer, baktım yazılıya baktım hakim olarak. Yok. Yazısıza baktım yok. O zaman bunun adına hukuk boşluğu diyorum. Bir öğrenci kanun boşluğuyla hukuk boşluğunun farkını bilecek. Bak Kanun boşluğu şu. Sadece yazılı kurallarda somut olaya uygulanacak hükmün olmayışı kanun boşluğu, hukuk boşluğu da yazılı ve yazısız kurallarda somut olaya uygulanacak hükmün olmayışıdır. Karıştırıyorsan ki ben eminim ki çoğunuz karıştırıyoruz. Şuradan çıkarın arkadaşlar. Kanun yazılı değil mi? Kanun yazılı boşluk, hukuk hem yazılı hem yazısız boşluk olacaktır. O yüzden bu sorunun cevabı Adana olacak. Peki diğer soruda diyor ki hangisi şahsa sıkı sıkıya bağlı haklardan biri değildir diyor. Şahsa sıkı sıkıya bağlı hak dediği, yani hani Türkçesi devredilmez haklardan değildir diyor. Siz yapacaksınız. A. Boşanma davası açma hakkı. B. Nişanı bozma. C. Nafaka. D. Kazayı rüşt talep hakkı. E. Telif hakkı. Hangisi diyor şahsa sıkı sıkıya bağlı haklardan biri değildir? Yani devredilmez haklardan biri değildir. Evet. Bunu gözü kapalı yapmanız lazım. Gülşah hocam, Mehmet hocam cevapladı. Evet, diğer hocalarım. Yani düşünmeyin bunlar için. Güzel. Evet. Arkadaşlar, şimdi bak buraya. Böyle bir soru mu geldi? Arkadaşlar, o zaman bu sorumuzun cevabı ne olacak? Önce cevabı söyleyeyim. Cevabımız ne arkadaşlar? Telif hakkı. Cevap ne olacaktı? Edirne olacak. Cevap ne olacakmış? Edirne olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi cevap evet Edirne. Peki arkadaşlar, yani şu devredilme, yani devredilmez haklardan değil. Ben devredemez miyim? Evet, devredebilirim telif hakkımı. O ne demek? Mesela benim kitabım var ya, benim yazdığım soru bankam kitabım var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ben diyelim ki bana geldiler. Dediler ki Filiz Hoca senin defterine, kitabına, soru bankana biz işte 3 milyon para veriyoruz dediler. Şimdi ben bu benim kitabım, bu benim defterim diyorum ya. Hukuk dilinde diyorum ki telif patenti bana aittir diyorum. Bana verseler 3 milyon arkadaşlar ben verir miyim? Ha, ne demek kardeşim, al senin olsun derim, devredebilirim. Telif patent hakkı nasıl bir haktır? Devredilebilen haktır. Orada neyi soruyor arkadaşlar? Devredilemezi ne yapıyor? Soruyor sevgili hocalarım. Evet. Sevgili hocalarım sesim var mı? Tamam. Şunu diyemem. Ya git benim adıma bir boşan da gel. Git benim adıma bir nişanlan da gel. Benim adıma işte nafakayı sana versinler. Ya da gitsin işte atıyorum kardeşim benim adıma yaşımı büyütme davasına girsin. Bunları ne yapamam arkadaşlar? Bunları söyleyemem.
Anlaşıldı mı sevgili hocalarım? Peki. Diğer soruya geçtim. Tamam. Güzel o zaman. Diğer soru şu. Aşağıdakilerden hangisi suçun manevi unsurudur? Suçun manevi unsuru nedir? Aşağıdakilerden hangisi suçun manevi unsurlarından biridir diyor. A. İcrai hareket. B. Kanunilik. C. Tipiklik. D. Taksir. E. İhmal. Hangisi suçun manevi unsurudur? Cevabı istiyorum. Aferin benim öğrencilerime. Bu orta öğretimde daha önceki dönemlerde çıkmış bir sınav sorusu. Arkadaşlar şunu bileceksiniz. Kast ve taksir suçun manevi unsurudur. Bunun cevabı ne olacak? Denizli olacak. Cevap ne? Denizli. Taksir olacak. Kast ve taksir suçun manevi unsurudur. Arkadaşlar kast bilerek isteyen, hani kasten adam öldürme derler ya, bilerek isteyerek. Taksir ne? İstemeden, bilmeden, kazayla. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Cevabımız ne olacak? Denizli. Hocalarım ben bunları anlatıyorum. Hatırlıyorsunuz değil mi? İlk ünitede. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yazın bana. Uyumayın. Reziller uyumayın. <laughs> Diğer sorumuza geçeceğim. Diğer sorumuz da şu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir hükümsüzlük türüdür? A. Askıda hükümsüzlük. B. İptal. C. Tazminat. D. Cebri icra. E. Para cezası. Ben bilmiyorum, siz söyleyeceksiniz. Ne bunun cevabı? Yem de olabilir. Nedir bunun cevabı? Evet arkadaşlar, hangisi hükümsüzlük türüdür diye mi soruyor? Peki o zaman bunun cevabı hükümsüzlük türüdür dediği için hükümsüzlük üçe ayrılır. Yokluk, butlan, tek taraflı bağlamazlık. Yokluk, butlan, tek taraflı bağlamazlık. Benim öğrencimin bilmesi gerekiyor.
Tek taraflı bağlamazlığın diğer adı neydi arkadaşlar? Askıda hükümsüzlüktü. Tek taraflı bağlamazlık demez. Ne diye sorarmış? Askıda hükümsüzlük. Hükümsüzlüğü üçe ayırdım. Yokluk, butlan, tek taraflı bağlamazlık. Tek taraflı bağlamazlığın diğer adı da askıda hükümsüzlük. Peki iptal, tazminat, cebri icra bunlar nedir? Müeyyideleridir. Hukuk kurallarının neyi müeyyidedir? Cevap Adana olacaktı. Evet. Fulleyen öğrencilerime, yani bu soruların hepsini fulleyen öğrencilerime yani hediyeler verebilirim. Ödüller verebilirim. Bu sorulara kadar bana yazsın ben soruyu açana kadar. Hocam bütün sorduğunuz soruları buraya kadar tam ben bildim diyen bana yazsın orada. Aramızda. Bak aramızda halledeceğiz. Ona ödüller vereceğim. Ona göre. Şimdi diğer sorum şu. Aşağıdakilerden hangisi borcu sona erdiren nedenlerden biri değildir diyor. Evet. <laughs> Oo, Ramazan hocanız da buradaymış. Hocam. Bak bak söz söz. Ödül. Lekola lekola. <laughs> A101'de miydin? Şokta mıydın? Lekola. Bak lekola le. Evet bir hocam fullemiş bak bak. İnşallah hiç fulleyemezsiniz diyormuşum. Neyse birkaçını fullleyin de. Arada nazarlık diye birkaç yanlış yapın hocalarım. Ödül vereceğim. Bak Ramazan hocanız bile benden ödül istiyor. Evet bu soruda bak ben buradayım diyor. Bak bak ben buradayım diyor. Borcu sona erdiren nedenlerden birisi nedir? Değildir diyor. Peki ne bu? Cevabım Ceyhan ikrah olacak. <laughs> Teşekkür ederim hocam. <laughs> L kola ödülünü kazanacağım inşallah hocam. <laughs> Evet. Peki. Soru da çıktı mı? Borcu sona erdiren nedenlerden biri değil. Cevap Ceyhan ikrah olacak. C ikrah. Peki ifa, ibra, yenileme, takas borcu bitirir. İfa borcun yerine getirilmesi, ibra da alacaklının alacağından vazgeçmesi. Hani borç verip de arkadaşınızdan alamadığınız zaman Allah belanı versin, zehir zıkkım olsun diyorsun ya işte. Sen ne yapıyorsun? İbra ediyorsun, aklıyorsun. Ama ikrah nedir? Peki ikrah nedir arkadaşlar? Kendime ya da yakınlarıma bir zarar gelecek diye ben bu zorlamayla Öyle mi? Kendime ya da akrabalarımdan birine, yakınlarıma zarar verileceği tehdidi altında bir irade açıklamasında bulunuyorsam buna ikrah deniyor. Beni zorluyor. Ananı babanı soyunu sülaleni ortadan kaldırırım, şöyle asarım, böyle keserim diyor. Ben de kendimi ya da yakınlarımı korumak için bir tehdit altında irademin gerçek irade aslında gerçek bir şekilde vermiyorum. Zorlamayla, tehditle veriyorum. İşte buna ne diyorum? İkrah diyorum arkadaşlar. Evet, neymiş bunun adına? İkrah. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Peki, diğer soruya geliyorum. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukukunun dalları arasında yer almaz? Yer alır demişim arkadaşlar. Kamu hukukunun dalları arasında yer almaz olacak. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukukunun dalları arasında yer almaz? Almaz olacak. Alır demişim de oraya. Almaz. Nedir bunun cevabı? Yer almaz. Kamu hukukunun dalları arasında yer almaz. Cevap nedir? Yer almaz. Evet. Cevap ne? Kamu hukukunun dalları arasında yer almayan cevabımız evet hocalarım, göreyim size. Güzel. Peki. Güzel. Arkadaşlar hocam ben bunu ilk kez soru çözümlerini buradan dinliyorum. Benim temelim yok. İşte bunu yapamıyorum diyen öğrencilerim için söylüyorum. Kamu hukukunun dallarını mı soruyor arkadaşlar? Bak, kamu hukukunun dallarının kodlamasına ayı vecdi diyorum. Bak, ayı vecdi neyin kodlaması arkadaşlar? Kamu hukukunun kodlaması. Söylüyorsa, soruda geliyorsa hangisi kamu hukukunun dallarından birisidir ya da değildir diye mi sordu? Baktım, kodlamam ne? Ayı vecdi. Ayı vecdi dediğim kamu hukukunun dallarıdır arkadaşlar. Ne peki yerleştiriyorum? Ayı vecdi'yi yerleştiriyorum. Evet. Ne? Anayasa hukuku, yargılama hukuku, icra ve iflas hukuku, vergi hukuku, ceza hukuku, devletler genel hukuku, diğer adıyla umumi hukuk ve arkadaşlar idare hukuku. Ayı vecdi. Hemen kodla. Ayı vecdi neyin dalıymış? Kamu hukukunun dallarıdır arkadaşlar. Ayı vecdi kamu hukukunun dalları arasında ne yapıyormuş? Yer alıyormuş sevgili hocalarım. Peki.
Burada ne olacak? Borçlar hukuku olacak. Cevap ne olacak? Denizli olacak. Evet, borçlar hukuku özel hukukun kapsamı altındadır. Peki arkadaşlar, kamu hukukunda şöyle bir şey var. Bak, kamu hukukunda bir tarafta devlet, bir tarafta birey var. Kamu hukuku devlet ve birey arasındaki ilişkileri düzenler. Devlet ve bireyi yan yana getirdiğim zaman üstün devlettir. Neye dayalıdır? Eşitsizliğe dayalıdır. Neye dayalıymış? Eşitsizliğe. Evet. Sorularda çıkarsa, ya şöyle kodlayın, buradan da çıkaramıyorsan. Mesela benim yapamadığımı ben birey olarak yapamıyorum ama o işlemi kim yapıyor? Devlet yapıyor. Ha, üstün devlettir, o zaman ne olacak? Kamu hukuku olacak canım hocaları. Dedim. Evet, son soruma geçiyorum sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi medeni kanunla düzenlenmemiştir? Medeni kanunda düzenlenmemiştir diyor arkadaşlar. Medeni kanunda düzenlenmemiştir. Hangisi, aşağıdakilerden hangisi medeni kanunda düzenlenmemiştir? Ne olacak? A. Aile hukuku, B. Miras hukuku, C. Eşya hukuku, D. Şahıs hukuku, E. Ticaret hukuku. Bunun cevabı nedir? Evet, buna benzer bir tane soru orta öğretim sorusu olarak geldi. Bak, uzun süredir size çıkmıyor. Hangisi kamu hukukunun dalıdır ya da değildir, ya da özel hukukun dalıdır ya da değildir. Medeni hukukta yer alır ya da yer almaz. Uzun süredir sorulmamış bak buna benzer soru. Evet. Bunun cevabı hemen söyleyeyim. Arkadaşlar, bunun cevabı ne olacak? Cevap Edirne olacak arkadaşlar. Ne olacakmış? Ticaret hukuku olacak. Peki hatırlamayanlar için şöyle söyleyeyim. Hatırlamayan öğrencilerim için diyorum. Şimdi medeni hukukun alt dalını mı soruyor? Bak, ayı ve eşiti kamu hukukunun dalı değil miydi arkadaşlar? Peki medeni hukukun alt dalı için şöyle diyorum. Medeni hukuk. Ne diyorum? Şema. Şema. Şema medeni hukukun alt dalı. Şema dediğim şahıs, eşya, miras, aile. Anladık mı burayı? Bak, medeni hukukun alt dalına ne diyorum? Şema diyorum. Şahıs, eşya, miras, aile. Bu medeni hukukun alt dalı. Ayı ve vecdi kamu hukukunun alt dalı. Peki özel hukuku mu sordu? Özel hukukun alt dallarındandır ya da değildir diye mi sordu? Hemen onu da kodlamamız tekrar yapayım. Özel hukukun kodlaması da bak, Türkiye Büyük Millet Devleti diyorum. Bu da neyin Kodlaması, özel hukukun ne yapması? Kodlaması. Türkiye Büyük Millet Devleti. Yani ticaret hukuku, borçlar hukuku, medeni hukuk, devletler özel hukuku. Devletler özel hukuku. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bak, özel hukukun kodlaması Türkiye Büyük Millet Devleti. Şema medeni hukukun alt dalı, ayı vecdi de kamu hukukunun neyi? Alt dalıdır sevgili arkadaşlar. Evet canım hocalarım, her hafta sizinle yine soru çözümlerine devam edeceğim. 10 soru hazırlayacağım. Arkadaşlar önümüzdeki hafta yine ilk üniteden soracağım ama bundan sonraki sorularımda farklı karma soru yapacağım. Mesela yasamadan soracağım, mesela yürütmeden soracağım, işte idare hukukundan soracağım. Yani böyle böyle ünite ünite gideceğiz ya da arada böyle harmanlayabilirim. Çıkmasını düşündüm, önemli gördüğüm yerleri soracağım arkadaşlar. Evet, soru çözümlerine mutlaka katılın. Katılamazsanız bile kayıtlı derslerde zaten o YouTube'un kayıtlısında bulunuyor. Oradan izlersiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Canım öğrencilerim.